Instagram Reels'ta gezinip beynimi eritirken karşıma bir hesap çıktı. Bir adam lüks içinde yaşıyor ve bu hayatı nasıl elde ettiğinden bahsediyor. Gidiyor kumar oynuyor, ardından parasını kazanıyor ve kızlarla eğleneceğini bu parayı ezliyor. İlgimi çekti sayfa, ben de içeriye girdim. Ve adam istisnasız her gün başka kadınlarla video çekerek kumar oynayıp nasıl lüks içinde yaşanacağını gösteriyor. Öncelikle bu hesap tamamıyla illegal bir hesap. Amaçları da illegal kumar sitelerinin reklamını yapmak. Sonra fark ettiğim diğer şey ise bunun Instagram'da bir akım haline dönüşmesi. Detayları öğrendikçe daha da şok olduğum bir süreç bu. İllegal kumar siteleri artık binlerce dolar dökerek influencerlara reklam veremiyorlar. Türkiye'de bu konuda denetimler arttı. Onlar da ne yapıyorlar? Birilerine olmayan bir hayatı göstererek bu şekilde sitelerine adam çekmeye çalışıyorlar. Bu gerçekten inanılmaz bir tehlike. Çünkü eskiden de kumar vardı ancak alenen hiçbir yerde kumar övülmezdi. Eskiden de kumar vardı ancak gidip oynamanız gerekirdi. Şimdi herkes cep telefonunda küçük sanal kumarhaneler taşıyabiliyor. Ve şimdi herkes bu gibi sahte hayatların reklamlarını görebiliyor. Sayfanın 50 binden fazla takipçisi ve milyonlarca izlenmiş videoları var. Adamın tek gösterdiği şey kumarla hayatınızı son derece lüks içinde yaşayabilirsiniz. Normalde azıcık bile rasyonel düşünebilen bir insan buna tabii ki inanmaz. Ancak Türkiye'de hem ekonomik durum çok kötü hem de ekmek arası makarna ile beslenen bir zeka olduğu için buna inanan insanlar çok fazla. Durumu şöyle özetleyeyim. Adam videolarının bazılarında yorumlara yazın size bugünkü kazancımdan harçlık atacağım diyor ve insanlar yorumlarda kendilerini acındırmaya çalışıyor, yalvarıyorlar. Sırf bu adam para atsın diye. Bu da tabii ki yalan. Kimseye para attığı falan yok arkadaşlar. Zaten ortada böyle kazançlar da yok. Bu herif ya bir kumar sitesinin sahibi ya da bir kumar sitesi tarafından fonlanıyor. Direkt yüzü olması açısından. Aynı zamanda Türkiye'de de yaşamıyor. Büyük ihtimalle Rusya'da veya Belarus'ta. En azından videolarda gördüğümüz Slav kadınlardan ve arkadaki Kiril alfabesiyle yazılmış şeylerden anlayabiliyoruz bunu. Ki Türkiye'de bu konuyla alakalı büyük bir operasyon gerçekleştirilmişti hatırlarsanız. Eğer Türkiye'de olsaydı büyük ihtimalle yakalanmış olurdu. Yine de yaptığı iş illegal bir şeyin alenen reklamı. Yani suç teşkil ediyor. Hugola'nın kanalı kapatılmıştı biliyorsunuz. Küçük bir şikayetten dolayı. Çocukları kötü etkiliyormuş vesaire. Disaster'ın de Twitter hesabı kapandı. Bu arada o da yaklaşık 10 gündür falan tutuklu. Yani BTK istediği zaman şikayet üzerine bir şeyleri kapatma yetkisine sahip. Ancak bu sayfalara nedense dokunan hiç kimse yok. Adam 50 bin takipçisiyle Türkçe bir şekilde hem kumar övüyor hem de illegal sitelere yönlendiriyor insanları. Ve birazcık araştırdığım kadarıyla tek sayfa bununla sınırlı değil arkadaşlar. Farklı farklı isimlerle bir sürü sayfa açmışlar. Bazılarını aynı videoları atıyorlar, bazılarını da sadece kadınları değiştiriyorlar. Mesela benim ilk denk geldiğim hesapta önce bir kadın kalçası veya ayağı sizleri karşılıyor. Videoda durun diye ve arkadaki ses yengeniz diye bahsediyor ama kadınlar bütün videolarda değişiyor. Tabii ki hitap ettikleri kitle %99 oranında erkek olduğu için öncelikle aşağıya uyandırmak gerekiyor. Aşağıya uyandırdıktan sonra erkeklerin diğer meselesi paraya geçiyoruz. BMW'lere biniliyor, lüks yerlere gidiliyor. Para kısmını da hallettik. Üçüncü kısım tabii ki yine erkeklerin en can alıcı noktasıdır. Umut. Adam kumar oynayıp para kazanıyor. Hem de kolay para. Ne demiştik? Kolay para fare kapanında olur.
Çok net bir şekilde devletin el atması gereken bir mesele bu. Kumarla yaşıyorum yalanı. Ne hikmetse her oyunda da kazanıyorlar arkadaşlar. 20 atıyorlar, 120 alıyorlar. Bak sen şu işe. Biraz daha olayın içine girip araştırınca çok komik şeyler buldu. Yani trajikomik diyebilirim. Bir tane uçak oyunu varmış. Şimdi oyunun ismini vermeyeceğim. İllegal mi değil mi onu da bilmiyorum bu arada. Uçak kalkıyor, X yapıyor falan. Sen uçak düşmeden onu durdurunca koyduğun para katlanmış oluyor. Hikaye bu. Instagram'da bir sayfa buldum bununla alakalı. Tabii ki reklam olmaması açısından ismini vermeyeceğim ama adamlar şunu iddia ediyor. Biz bunun hilesini bulduk ve bu hileyi satıyoruz. Doğal olarak sen bu hileyi kullanarak o siteden binlerce lira kazanabilirsin. Yani kısaca şunu söylüyorlar. Sen bize belli bir miktar para vereceksin. Biz de sana bedava para kazanmanın sırrını öğreteceğiz. Arkadaşlar, kimseye hakaret etmek istemiyorum ama siz zekalı mısınız? Yani görünce şok geçirdim çünkü yorumlarına baktığımda gerçekten de insanların ya fiyat bilgisi alabilir miyim, ne kadar acaba falan yazdığını gördüm. Oğlum sizce Hulk gerçek olabilir mi? Sizce bunlar yaşanabilir mi? Adamlar bir kumar sitesinin hilesini bulduktan sonra bunu kendi kullanıp milyoner olmayacak da gidip sana 500 liraya mı satacak? Ama dediğim gibi hem ekonomik durum kötü, yani insanlara umut satıyorlar, hem de buna inanan insanlar her gün makarna ekmek beslenen tipler. Yani kafada protein yok arkadaşlar. Heriflerin ünlü referansı diye verdikleri adam da bu. Hani şu Lilika diyen adam var ya. Bu arada şakasını yaptıkları şey de Türkiye'deki bağımlılığı en yüksek miktarda olan maddelerden bir tanesi. Referansınız çok güçlüymüş kardeşim. Başka bir referansta da bilgisayarın önüne 50 euro 100 euro falan koymuşlar. Teşekkürler yazmışlar. Hangi dövücüden aldınız lan bu paraları? Sonra şikayet vara girdim. Bir de ne göreyim arkadaşlar? Yani ne göreceğim? Bir sürü şikayet var. Dolandırılmışlar. Parayı alıp daha sonrasında dalga geçip engellemişler. Ne bekliyordunuz peki? Yani kafanızda ne vardı? Gerçekten de 750 bin lira verip daha sonrasında 20 bin lira mı kazanacaktınız? Yani durum bu kadar kötü arkadaşlar. Bu kadar vahim. İnsanlar bunun hilesi olduğuna inanmışlar gerçekten. Ki bunlar yazılımsal işler, yani hilesi de olabilir ama bu sayfalara inanıp nasıl buralara para gönderebiliyorsunuz? Zaten buraya yazan insanlar milyoner tipler değiller arkadaşlar. Bu ülkenin %85'i 35 bin liranın altında çalışıyor. Bu adam bir de gidiyor elindeki parayı bu gibi sitelere veriyor, kaybediyor. Sonra bir de kumarda kaybediyor. Arkadaşlar kumar bir illüzyondur. Kumar sizin dostunuz falan değildir. Bu tarz yaşamlar bet sitelerinin reklamı. Böyle bir şey tabii ki yok. Yani sabah kalkıp kumar oynayıp hayatını yaşamak diye bir şey olsaydı emin olun bunu herkes yapardı. Bu adamdaki nasıl bir şans olabilir ki her gün para kazanıp kadınlarla vesaire eziyor. Hayal ettiğiniz yaşama ulaşmak için bedava parayı kovalamayın. Hayal ettiğiniz yaşamın sırrı çok çalışmak ve zeki olmak. Sizi resmen kapandaki fareler gibi avlıyorlar. Sweet Bonanza, zart zurt, bir sürü o meyveli oyunlar, çarklar vesaire, bunların hepsi hayatınızdan çalacak şeyler. Bakın madde bağımlılığı bile bir noktada intihara gitmeden durdurulabilir. Ama kumar bağımlılığı öyle bir şeydir ki intihara gitme süreci çok daha basit. Çünkü zaten paran yoksa ve birkaç defa çok büyük meblağlar kaybedersen kredi çekmeye başlarsın. Gidersin mafyadan oradan buradan borç alırsın. Ya da arkadaşlarına, aile bireylerine borçlanırsın. Bu konuyla alakalı belgeseller, röportajlar dinledim onlarca defa ve hepsinin anlattığı hikaye bu. Günün sonunda herkese yalan söyledikleri için artık yalan söyleyecek birini bulamıyorlar etraflarında. Ya herkese borçlanıyorlar ve bu borçları ödeyemiyorlar ya da kendi hayatlarını kıyıyorlar. Öyle bir noktaya girmeyin. Bunlar eğlenceli şeyler değiller. Şunu da söylemek istiyorum. Bu insanlar da saf kötü insanlar.
Mesela bu herif kaç kişiyi kumara sürüklediğinin, kaç kişiyi illegal bahis sitelerine düşürdüğünün farkındadır. Belki o insanlar ellerindeki son parayı da bunun yüzünden kaybediyorlar. Ama adam diyor ki bakın ben nasıl bir hayat yaşıyorum vesaire. Niye? Kumar sitesi veriyor buna aylık 20 bin 30 bin dolar. Zaten para boya. Senin paranı yiyorlar çünkü. Ondan sonra bu şekilde yaşıyorlar. Siz de buna inanıyorsunuz. Buna inanmayın. Böyle bir şey yok. Devletin bu konuda atması gereken adım da dediğim gibi BTK her şeyi engelleyebiliyorsa bunlara da bir mahkeme kararı çıkaracaksın kardeşim. Türkiye'de erişim engeli getireceksin. Bu kadar basit. Tabii şu an Türkiye'de sadece kumarla yaşıyorum gibi içerikler değil, OnlyFans modellerinin hayatlarını övdüğü, güzelmiş gibi gösterdiği, illegal iş yapan bir sürü insanın aslında ne kadar rahat yaşadığını insanlara vurgulamaya çalıştığı içerikler çok popüler. Çünkü şu anda internette her şey çok sonuç odaklı. İnsanlar işin finalini görmeye çalışıyor. Oraya giderkenki yolu, neler yapıldığını görmüyorlar. Yani işin arka planındaki karanlık kısım hiçbir zaman gösterilen kısım değil. Bu da her şeyin çok kolay olduğu algısına kapılmalarına sebep oluyor.